Captain Tsubasa üç Koutei no Chousen'de on ikinci bölüm. Hepinize merhaba dostlar. İmparatorun mücadelesinde Japonya Belçika karşısında hemen şuradan bir bakalım. Geçen maçtan sonraki ara sahnede gerçekten oyunun gidişatının çok ama çok farklı olduğunu öngörüyoruz. Bakın şu an Tsubasa ile Misaki'nin enerjileri eşit durumda. Çok ilginç. Evet, yorumlarınızı okuyalım. Biliyorsunuz abi C T dörtte Ishizaki San Paulo'ya gidiyor ve özel şutu var demiş. Yani bunu daha önce de arkadaşlarımız paylaştı. Sağ olsun. Abi neden Musashi'yi Musasi diye yazıyorsun? Alışkanlık herhalde ya. <laughs> Bir sonraki maç ilk yarı rakip kaleci Ramkane'e gol atabileceğini sanmıyorum. Hmm. Penaltı yaptırmadan. İlk yarı rakibin ceza sahası içine gir falan filan. İkinci yarı Ramkane'in statları düşecekmiş. İlginç. Tamam, sağ ol. C T dördü nereden indirebiliriz? Tsubasa T R nokta net'ten indirebilirsin kardeşim. Tsubasa ileride bir maçta oynayamayacak ama döndüğü bulduğu şut inanılmaz güçlü. Bu bağırış neden çizgi film? <laughs> Valla böyle normal çıkıyor. Hiç bilmiyorum böyle bazen ağzımdan ne çıkıyor onu bile bilmiyorum. Oynarken kendimden geçiyorum. Maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor. Adam Huega'nın Neo Tiger şutunu tuttu. Ya bırak adamın hani o kaleci. Kaleciler arada böyle şeyler yaparlar. Kurtarırlar böyle. Sonra da golü yerler ama yani normal adam nasıl Cyclone'u şey yapıyor onu çözebilmiş değilim yani. Tsubasa'yı dokuza aldık. Şu yediyi hadi. Şöyle değiştirelim, bir yandan yorumlara devam. Victorino'yu iyi bir defansa tutamazsanız ruhunu <laughs> teslim edin. İlginç. O da güzel bir yorum. Müller bile Cyclone durdurmak için aylar çalışmış. Adamın biri direkt blokluyor. Müller'e acıdım, boşuna uğraşmış. <laughs> Allah, beklediğim yorumlardan biriydi bu gerçekten. Sağ ol. Kalbi koyalım. Abi ben Uruguay maçını oynadığımda altı bir yenmiştim. Ne olmuş bu oyuna? Ya sorma. Değişik böyle acayip acayip olaylar hep benim başıma geliyor. İki de penaltı kaçırdım ben o maçta. Yani işin bir de öyle bir noktası var yani. Evet. beş ve sekiz Tachibana kardeşler. dokuz Tsubasa, on bir Nitta, altı Misaki. Hmm. Ya Ishizaki'yi çıkarsak mı ya? Onu düşünüyorum. Dostum uzun bir aradan sonra merhaba. Merhaba. C T S'den takip etmeye devam ediyorum ancak yorum yazacak vaktim yok.
Bir oğlum oldu. Ha, Allah bağışlasın. Bahtı açık olsun inşallah. Videolarını bir de üç parça halinde izleyebilirim. <laughs> Maça gelecek olursak güzel maçtı. Matsuyama fan olarak oyunu çevirmesinden çok zevk aldım. Aynen. Yani o çeviri gerçekten çok başarılı. Matsuyama on numara kalmalı. Çiğ hata bayağı işe yarıyor. Hmm. Eyvallah, sağ ol ya. Teşekkür ederim. Güzel yorumun için. Onur kardeşim hayatımda gördüğüm en kötü C T oyunu bu vallahi demiş. <laughs> Ya olabilir, gerçekten değişik bir oyun. Kojiro'yu mu alsak ileriye? Şöyle bir şey yaptık. Bilgi ekranına bakalım. Kaleci L' Âme-Carnée, çaylak, ancak dedikodulara göre Müller ve Hernandez gibileri bile geçtiği söyleniyor. Tek zayıf yönü stamina yetersizliği. Pes etmeden sakince mücadele edin diyor. Koçumuz burada staminadan bahsettiği şey hani dayanıklılık, kondisyon diyelim ona. İki parçaymış bak. Kondisyon, dayanıklılık ne dersiniz? Kötü olan kazansın. Geçen Uruguay maçında bunu söylemedim. Bak başıma neler geldi. Şuradan bir arkadaşlar açalım. Belçika mesela daha önce Tsubasa serilerinde görmediğimiz bir takım. Güle güle. İlk yarı oldukça iyi ve penaltı taktiğini mi yapacağız şimdi? Tsubasa'nın o takım üzerindeki etkinliği kaybolmuş ya. O çok üzücü. Yani ya da belki bana öyle geliyordur. Emin değilim. Haydi bakalım. Hani bu kaleci çaylak olarak ortaya çıkıyor ve Müller ve Hernandez gibi profesyonel kalecileri bile geride bıraktığı söyleniyor. Çok ilginç.
Tosu hadi oğlum penaltı yaptırt. <laughs> Geçen maça dönmesin lan. O bahtsız bedeviye penaltı kullandırtmam bir daha. Nitta Matsuyama. Misaki sen kullan bari kardeşim. Sola atayım lan. Kaleci çakal. Harbi çakal. Ne oldu lan benim perfa- penaltı performansıma? Kuruduk kaldık yemin ediyorum. Bir fake. Top rakibe gitti. E- eyvallah kardeşim eyvallah. Gel bakayım sana bir çalım yapalım. Müller de Neo Tiger'ı ne kadar kolay tuttu oradan. Ama diyordu yani ben o kadar çalıştım ettim. Rakip kaleci ikinci yarıya kediye dönecekmiş. O yüzden şutlarımızı ve enerjimizi fazla harcamıyoruz. Yalnız şu Ishizaki kazmasını da... Ya abi başka defans mı yok lan? Niye Ishizaki ya? Al işte. Soloda'yı alacaksın onun yerine aslında. Böyle bir şuttan da gol yemeyiz herhalde ha. Evet, Tsubasa bir kez daha topu aldı. Nitta ile özel şut mu vursam?
İndir bakayım. Şu keşmekeşten bir kurtul betosu. İndir bakayım. Oh no. Hani penaltı? Herhalde atamadığım için vermiyorlar artık. Bir Onur Epik atasözü der ki bunun ikinci yarısı da var. Hayret. Nasıl yaptı lan onu? Tsubasa ve Kojiro'dan özel şutlar bekliyorum ben. Çünkü ikisinin de özel şut artık çok yetersiz kalıyor. Hani her ne kadar bu da bir maç olsa da bu hazırlık maçı turnuva için yetmeyecektir. Çünkü daha bu maç dışında dokuz maç daha var. Müller ve Hernandez'den bahsedildi. Müller zaten karşımıza çıkacak. Tabi bunun dışında bir de Gertis vardır. Brezilya. Makine kaleci. Machine Keeper. Gel lan bir çalım atayım bakayım sana. Atamaz gerçi ama. Biliyorum işte. <laughs> Onlar da oynasın. Onlara da. Gerçi Nitta ile şutu vurabilirdim ya. Şu adamı dört numaradan almam lazım. Ulan Ishizaki bir kere şöyle bir ayağa kaymayla top al ya. Bir gözlerimizi bir yaşart, bir gururlandır lan bizi.
Bu arada dostlar anket yaptık. Ve anket God of War oyunu bitene kadar devam edecek. Yani o oyun bittikten sonra o anketin sonucunu alacağım. Yani bir Kaptan Tsubasa oyunu olmasın. Herkes ona çöküyor. <laughs> Bannerlord ve diğer güncel oyunlar da var. Tabi Tsubasa şu an önde götürüyor. Tsubasa iki. Orada da daha böyle bilinmeyenleri paylaşacağım sizlerle. Şu kalecinin bir suratını göreyim ya. Oha! Özel kurtarışı varmış lan bunun. Biraz Dark Illusion'u hatta Lassie'nin şeyini andırıyor. Clone Saving. Lanet olsun. Kojiro'nun durumu gittikçe garipleşiyor. Sanırım Prens oyuna girecek. Şimdi şu Shizaki'nin mevkisini bir değiştirelim. Haydi bakalım. Aferin be. Tachibana kardeşler çok iyi ya. Hazırlık maçları süresince oldukça yeterli ve güzel bir performans gösterdiler diyebiliriz. Matsuyama'yı pit stop gibi mi kullanayım arkadaş? Yani şey gibi. Mitro gibi. Bas başkasına ver. Nadare Kogeki. Şöyle bir Misugi atalım. Dokunma şu topa. Ah! Allah gitti mi şey ya. Hala devam ediyor mudur o? Şurada Soda'yı kullanmak en mantıklısı.
Maç şu ana kadar durağandı ama şu dakikadan sonra artık daha iyi oynamamız lazım. Havadan geldi. Bir Hyper Röveşata gelecek. Sahaların prensinden harika bir röveşata şutu geliyor. Of lan neymiş bu? Bunun enerjisi bitmiş. Bir de Nadara Kogeki yapmıştık. Bir silahlarımıza bakalım. Neo Tiger var. Cyclone bir alta yaramıyor. Eagle var. Tachibana kardeşlerin şutu var. Bakın biraz daha böyle meydana çıkmaya başladı oyuncular. Hadi Jito ye onu be. Sen yersin aslansın. Kamyon gibi adamsın be. Ye şunu ya. Penaltı yaptırtma. Şimdi o kayma nereye gitti? Adamın ayağına mı kayacak? Hakem devamında pozisyonun penaltı vermesin. Bak Kashimazu normal şutlarda başarılı, tamam. Zaten rakibin bir şey yok. Dokunma şutu bu. Heh. Evet. Taro Misaki ile ilerliyoruz. Geçen maç son dakikada Tsubasa Misaki ikilisinin Twin röveşatasıyla maçı kazandık. Bakalım bu sefer de bize golü getirecek mi? Bu Twin röveşata. Tabi havadan gelirse, yerden geldi. Kojiro neredesin? Al ulan. Shoot'ana araç yapacağım. Elbet şey vereceksin yani. Şaşa kalıyorum kardeşim ya. Valla şaşa kaldım ya. Soğuda onu be.
Hani ikinci yarı bunun pili bitiyordu? Acaba ben hiç şut çekmediğim için oldu. Onu da bilmiyoruz. O zaman kaleciye birebir de çalım mı denesek, ne yapsak? Çok az bir zaman kaldı. Maç çok sessiz sakin gidiyor. Lan! Haydi Soda ye şunu, atağa çıkalım. Güle güle. Ver o topu bize. Adamsın. Oğlum bir adım ötesine atıyorum. Çat adam alıyor. Nasıl hiç anlamadım. Sen nereden çıktın be küçük enişte? Çapın yetmez koçum. Taro Misaki. Nadare Kogeki gitti herhalde. O pozisyonda gitti yani. Gitmiş aynen. Hadi gelme gelme gelme. Al ulan. Hızlı seri seri koy. Yes. Çok güzel. Ama golü çok geç bulduk. O da bizim hanemize eksi olarak yazıldı. Şahsen. Ben öyle düşünüyorum. Ki bu kalecide de çok enteresan şeyler var. Kayın olan ayağına kayın, hayatına kayın. Ho ho ha! Gözlerimi yaşarttın Ishizaki be. Tamam bir maç. Bundan sonraki maç seni garanti oynatacağım. Hadi bir de çalım at şuna. Göğsümüzü bir kabart be. Taro Misaki. Dur lan. Cyclone'u bir daha durdursunlar. Bir daha çıldıralım.
Lan bu da mı direkt lan? Hah, aferin Misugi. Geçen maçtan kalma üzerinde bir bahtsızlık var ya. Yakında Tsunade'ye rakip olacağız. Efsanevi bahtsızlıkta. Koçum sen kaleye gidene kadar maç biter. Adamsın Jun. Tamam, tamam. Güzel. Maç bitiyor be. Ulan olmadı istediğim şey ama neyse. Matsuyama. Evet. Dostumuz Hyuga'nın durumu garipleşti. Müller'e kaybetmiş olması büyük şok etkisi yarattığı gibi. Kendini toparlasa iyi olacak ama. Aynen bir teraneler var. Japonya Güney Kore maç öncesi. Nihayet başladı. Universal Youth Asya ön elemeleri. Bizim Japonya'mız güzelce kazanarak bir sonraki aşamaya geçebilecek mi bakalım? Ne? Hyuga yok mu dediniz? Bu çocuk ne düşünüyor böyle? Umurumda değil. Meeting başlıyor. Kojiro takımı sattı gitti diye. <laughs> Yapmadığı şey değil. Toho'yu da şey yapmıştı ama daha güçlenerek geri döner yani. Yerine kimi koymuşlar? Soru maç. Neyse Tiger Takıl'dan şey yapacağız. Feragat. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.